Büyük Birlik Partisi Manisa İl Başkanlığı Muharrem ayı dolayısıyla tüm şehitlerin anısına 2000 kişilik aşure hayrı gerçekleştirdi. Şehzadeler 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda gerçekleşen aşure hayrına Büyük Birlik Partisi Manisa İl Başkanı Ahmet Mustafa Süzer, Büyük Birlik Manisa Teşkilatı, diğer parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Aşure hayrı öncesi Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ve tüm şehitler için dualar okundu. Duaların ardından 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda 2000 kişiye aşure ikram edildi.
Bu Kerbela olayını gerçekten ta biz yüreğimize hissediyoruz. Ondan dolayı gerçekten bu üzüntülü günümüzde işte bu aşure hayrımızla onlara rahmetle hayırla yad edelim istedik. Onun için bu aşure hayrımızı yapmaktayız. Tüm halkımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Rabbim bir daha bize acı yaşatmasın. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.